Merhaba arkadaşlar. Ben Olcay Karadayı. Bugünkü konumuz Toyota Corolla 101 kasa, yani 93-98 kasa dediğimiz efsane kasanın kalorifer motorunun söküm işlemini yapacağız. Bu arada ben aracıma taban halısını komple ve bu kısımları komple çıkarttığım için, bu kısım açıklı olduğu için dedim ki en azından dedim buradaki kalorifer motorunu, pervanesini dedim çıkartayım dedim. Sizin için bir video hazırladım. Arkadaşlar normalde burayı şöyle bir şey söyleyeyim. Şu torpidonun olduğu kısımlarda bakın. Şöyle göstereyim size. Normalde bu torpido buradadır. Bunun burasında iki tane vida vardır. Bakın arkadaşlar, birinci vida buradadır. İkinci vida buradadır. Yani burada kısımları vardır. Artı buna gelen ayak kısımlarına, arka kısımlarına, ayak kısımlarına biri buraya geliyor. Aynı. Biri de diğer kısma geliyor arkadaşlar. Yani alt tarafa geliyor. Bunu söktükten sonra arkadaşlar kalorifer motoruna ulaşabilirsiniz. Yani pervanesine ulaşabilirsiniz. Bu işlemde arkadaşlar şu şekilde yapacağım sizlere. Biraz görünebilir mi bilmiyorum ama arkadaşlar şurada odaklıyorum biraz. Normalde ben sökme işlemini yapmıştım ama normalde 3, 1, 2, 3 tane vida var. Bir de normalde şu vida var arkadaşlar. Hani buradan daha rahat kolay çıkartmak istiyorsanız şu şekilde göstereyim ben size. Göremiyorum. Ben de. Normalde şu vidada arkadaşlar şuraya tutuyor. Tamam mı? Bu vidayı da buradan çıkarttı mı olacak arkadaşlar Allah'ın izniyle. Evet. Bu vidayı da buradan çıkarttık arkadaşlar. Buraya da takıyoruz. Eğer bir yerlerde kasıyorsa arkadaşlar şu şekilde çıkartabilirsiniz. Ben bunu çıkarttım şu an. Arkadaşlar çıkarttım. Görüyorsunuz. Acayip bir şekilde kirli. Yani İçerideki bütün toprağı vesaire bunun içindedir arkadaşlar. İsterseniz hani burayı çıkartmışken de burayı da silebilirsiniz güzel bir şekilde. Takma işlemini yaparken çok basit zaten arkadaşlar. Yani şu soket kısmı zaten belli yerinde. Artı dediğim gibi bir tane vida yeri de vardı arkadaşlar. Vidaları da burayı bu şekilde koydum. 4 tane vida var. Şu vidayı da sabitlemek için olan kablonun vidası. Bunu da buraya koyuyorum en azından. Arkadaşlar ben şu an bunu temizleyeceğim. Eve çıkıp da temizleyeceğim. Gerekirse de içini de temizleyeceğim. Bunun içini. Yani normalde ben taban halısını komple sökmüştüm. Koltuklarımı söktüm. Yani bu şekilde netliği alamıyorum ama arkadaşlar biraz kusura bakmayın. Ben normalde taban halısını söktüm. Taban halısını söktükten sonra burayı güzel bir şekilde temizledim. Bu keçe dediğimiz fabrikada fabrikasyon yani bunlar. Hani dışarıda satılan keçelerden 1000 kat daha iyi. Hem kalınlığı biraz daha iyi. Hem ses yalıtımı hem ısı yalıtımı. Şu an aracın içerisindeyim. İnanın yani dışarısı soğuk normalde. Yani buhu bile ne oldu yani camlarda şu an. O derecede sıcaklık oldu. Yani bir de giderken yolda sesi de kesme ihtimali olacak tabii ki. %30 rahat %35 bir katkı sağlayabilir. Normalde geri kalan kısımlarını da şunları da ufak tefek ya bunlarla kaplayacağım. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza. Destek olmayı unutmayın. Paylaşım yapmayı unutmayın. Diğer videoları eğer görmek istiyorsanız bildirimleriniz açık olsun arkadaşlar. Açık olduktan sonra bütün yapacağım işler size bildirim olarak gelir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İsterseniz arkadaşlar şöyle de bir şey de yapabilirsiniz. Şu an mesela elinizde, benim elimde şu an Forbix değil de pardon, Axperos var. Axperos'un beziyle, yani bezle sileceğim bu kısmını. Bakın iç kısmına bakabilirsiniz. Şu an görünüyor mu?
Evet, iç kısmı da kirli. Ben bunu bu şekilde bezle sileceğim. En azından arkadaşlar daha tertemiz olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.